Bugün burada Beşikdüzü ilçemizin belediye başkan adayı Serkan Dübüş'ü açıklamak için beraber bir arada. Genel seçimlerde partimizin Türkiye'de en çok oy alan vekilimizin ilçesindeyiz. Vekilimizin ve Beşikdüzülü hemşerilerimizin desteğiyle birlikte el ele, omuz omuza Beşikdüzü'nde inşallah İyi Parti belediyeciliğini buluşturup kazanacağız.
Gözümüz gibi bakacağız. Bu belediyenin ve bu ilçenin çok büyük sorunları var. Geçmiş dönemlerden gelen çok büyük sıkıntıları var. Ama bu Beşikdüzü'nün de sahipleri var. Bu Beşikdüzü'nün de düşünenler var. Şu anda ben bu ilçenin bir evladı olarak, burada bu hizmetin alınması, bu sorunların çözülmesi için tabii ki kim belediye başkanı seçilirse ben onu yapacağım. Bu başka bir şey. Bu başka bir. O benim asli görevim. Kim belediye başkanı olursa ben bu hizmeti buradaki belediye başkanlarımın hepsine vereceğim. Ama kendi belediye başkanımızla birlikte daha yırtıcı, daha mücadeleci bir yapı içerisinde aynı anlayış, aynı fikriyat, aynı düşünce içerisinde olduğumuz kadroyla birlikte, doğru mu Fuat abi? Biz burada düşündüklerimizi ve yapacaklarımızı söke söke alır ve yaparız. Türkiye'de belki de ender rastlanan bir tabloyla karşı karşıyayız. Beşiktaş'ta diğer siyasi partilerde neler yaşandığını hep beraber görüyoruz. Liste açıklandı, herkes bu tarafa gitti. Hatta başka oluşumlar içerisinde bir hareket içerisine girdi. Ama İYİ Parti ne yaptı? Evet, aday adaylarıyla birlikte adayını belirledi ve aday adayı abileri şimdi adayın elini kaldıracak. Bu mutlu anı hep birlikte yaşayalım. Buyurun. Beşikdüzü'nde hayırlı olsun.